Diyetlerin vazgeçilmez ürünlerinden birisi haline gelen leblebi, kilo aldırmayan bir besindir. Ancak yine de tüketilirken miktarına dikkat etmek çok önemlidir. Bir öğünde bir kase leblebi tüketmek hem mideyi yorar hem de fazla karbonhidrat alımından dolayı kilo almaya dahi yol açabilir. Peki leblebi kaç kaloridir? Sarı leblebinin yanı sıra beyaz leblebi de diyette sıklıkla kullanılmaktadır. Gün içerisinde bir avuç beyaz leblebi tüketmek yüksek kalori alımını engellediği gibi vücudun ihtiyacı olan vitamin ve mineral ile dengeler. Tüketilen yüz gram beyaz leblebide üç yüz elli yedi kalori vardır. Bir avuç beyaz leblebi tüketirseniz vücudunuz yetmiş iki kalori alır. Baklagiller familyasına ait olan leblebi tüketim miktarına göre kalorisi değişmektedir. yüz gram tüketilen leblebi üç yüz altmış dört buçuk kalori içermektedir. Bir avuç leblebide ise yaklaşık otuz kalori vardır. Diyetlerde tok tutması ve enerji ihtiyacını karşılaması amacıyla sıklıkla kullanılan sarı leblebinin yüz gramında elli dört kalori varken bir avuç sarı leblebide ise yirmi yedi kalori vardır. Bir avuç sarı leblebi tüketirseniz vücudunuz otuz kalori alır. Eğer bir avuç beyaz leblebi tüketirseniz bu durumda vücudunuza yetmiş iki kalori girer. Tüketilen bir avuç sarı leblebide elli dört kalori varken yarım avuç sarı leblebide ise yirmi yedi kalori vardır. Bir avuç beyaz leblebi tüketmeniz durumunda vücudunuza yetmiş iki kalori girmektedir. Çıtır leblebinin yüz gramında üç yüz doksan kalori varken bir avuç çıtır leblebide yani yirmi gramında ise yetmiş sekiz kalori bulunmaktadır. Son zamanlarda sıklıkla yapılan leblebi diyetlerinde gramlar ve kaloriler merak edilmektedir. Bir çay bardağı leblebi hemen hemen yüz gram gelmektedir. Bu da bir çay bardağı leblebinin içerisinde yüz seksen kalori olduğunu göstermektedir. Sıklıkla tüketilen sarı leblebinin yüz gramında elli dört kalori varken diyetlerde de kullanılan beyaz leblebinin yüz gramında ise üç yüz elli yedi kalori vardır. Tatlı, tuzlu ve acılı olarak birçok farklı besin şekline bürünen leblebilerde özellikle şekerli leblebiler fazla rağbet görmektedir. Tüketilen sarı veya beyaz leblebi tek başına kilo aldıran ya da verdiren bir besin değildir. Ancak tüketilen yüz gramlık bir şekerli leblebide ortalama beş yüz altmış sekiz kalori vardır. Tüketilen sarı veya beyaz leblebi tek başına kilo aldıran ya da verdiren bir besin değildir. Ancak tuzlu leblebi tüketiminde vücutta aşırı oranda tuz birikmesine bağlı olarak ödem oluşmaya başlar. Bu da kilo alımını tetiklemektedir. Tuzsuz bir şekilde tüketilen leblebi kilo vermeye yardımcıdır. yüz gram tuzlu leblebiden ortalama üç yüz altmış kalori bulunmaktadır. Sarı leblebinin yanı sıra beyaz leblebi de sıklıkla diyetlerde ara öğün niyetine tüketilmektedir. Tüketilen beyaz leblebinin yüz gramında üç yüz elli yedi kalori vardır. Bir avuç beyaz leblebi tüketmeniz durumunda vücudunuza yetmiş iki kalori girmektedir. Tüketilen beyaz leblebinin yirmi gramında yani bir avuç leblebide yetmiş iki kalori bulunmaktadır.
Protein açısından bir hayli zengin olan leblebi kavrulduğu zaman kilo almanıza neden olabilir. Kavrulmuş yüz gram leblebinin içerisinde yüz kırk bir kalori mevcuttur. Bir fincan tuzsuz leblebide iki yüz on dört kalori varken bir avuç tuzsuz leblebide elli dört kalori vardır. Acılı ve tuzlu tüketildiği gibi tatlı olarak da tüketilebilen leblebide özellikle çikolatalı leblebiler bir hayli sevilmektedir. Ancak tüketilen yüz gram çikolatalı leblebinin içerisinde beş yüz on iki kalori vardır. Yalnızca diyetlerde ara öğün tüketiminin yanı sıra kurabiyelerde de kullanılan leblebide bir porsiyon leblebi tuzlu kurabiye üç yüz doksan iki kaloriye denk gelmektedir.